Hikayenin başında Sonsuzluk Kilisesi isimli grubun lideri bir konuşma yapıyor. Ona göre insanlığın sonu gelmiş. Dünyada barınmak artık insan için imkansız olacak. O yüzden çok uzaklarda, ta Satürn'de bir koloni kurmak için çalışmalara başlamışlar. Canlı yayında bütün dünya izlerken bu gruba bağlı bir ekip Titan uydu gezegenine iniyor. Ekip indiği noktada bir çeşit tapınağa denk geliyor. Dünyaya durumu rapor ediyor. Kilisenin başı tapınağa yaklaşmalarını rica ediyor ve ses bağlantısı talep ediyor. Dünyayı izlerken tapınağa doğru tanıdık olmayan bir lisanda bir şeyler söylüyor. Titans'layız. Onlar da canlı yayında bu keşfi izliyorlar. Herkes heyecanla izlerken Cory dehşete kapılıyor. Çünkü kilisenin lideri adamın kullandığı lisan Cory'nin atalarına ait. Tanrıçaya ölüm, Zal'e ölüm. Zal, Cory'nin toplumunun taptığı bir tanrıça. Tapınak yıkılmaya başlıyor. Beast Boy o anda araya giriyor. Tarikat lideri kötü çıktı, şok oldum diye geyik yapıyor. Cyborg anında bir boom tüneli açıyor. Uzaya dayanabilen ve uçma kabiliyeti olan bazı Titans üyeleri astronot ekibi kurtarmaya gidiyorlar. Fakat astronotlar çoktan ölmüş. Ekip bir titreşim saptıyor. Raven'sa bir ruh, bir zihin hissediyor. O anda da güçlü bir deprem hissi veren koca bir sarsıntı. Nightwing ekibi geri çağırıyor. Cyborg hemen bir boom tüneli daha açacak ki Cory donup kalıyor. Burası gezegen değil, bir hapishane. Cory dünyaya döndüklerinde büyük ihtimalle kilise liderinin duası ile ortaya çıkan varlığın bir tanrı olduğunu, Conqueror yani istilacı olarak geçtiğini, isminin de Necrostar olduğunu söylüyor. Süper kahramanlara verdiği tarih dersinde onu geçmişte bir gezegen dolu soydaşları bile durduramadığını anlatıyor. Tam her şey bitti derken Starro onu durdurmayı başaran tek varlık olmuş. Çünkü o da istilacı bir tür, yani yakın güçleri var ve onu etkileyebilmiş. Fakat o da ancak yavaşlatabilmiş Necrostar'ı. Cory'nin soydaşları o an devreye girmiş, onu kapatmışlar bir yere ve uzaya fırlatmışlar. O da Titan gezegenine düşmüş ve bugün geri döndü. Cory'nin iddiasına göre iletişim kurmayan, anlaşma kabul etmeyen bu varlığın tek olayı önüne gelen her canlı türünü asimile etmekmiş. Superman varlığın Jüpiter'i geçtiğini, bir saate dünyada olacağını söylüyor. Batman, Starro dahil tüm riskleri alarak bir birlik kurmaları gerektiğini iddia ediyor.
Kimi kahramanlar bunu çok riskli buluyor. Tartışmanın ortasında Beast Boy'un bir fikri olduğunu anlıyoruz. Nightwing ona güvendiğini belirtiyor. Beast Boy kendisine zaman kazandırmalarını istiyor herkesten ve Cyborg'u yanına alıp yola çıkıyor. Kory liderliğinde tüm dünya savunması atmosfere doğru Necrostar'ı karşılamaya çıkıyor. Kory varlığın sürekli tohumlar fışkırttığını, onlara yakalananların varlığın kontrolü altına gireceklerini not düşüyor. Tohumları gördükleri yerde yok edecekler. Onlar savunmaya hazırlanırken Necrostar dünya yüzeyine milyonlarca nekro tohumu fırlatmaya başlıyor bile. Kahramanlar dünya savunmasında. Cyborg Beast Boy'u okyanusa ışınlamış. Beast Boy bir minke balinasına çevirmiş kendisini. Bunun nedeni bu balinalar beyin destek hücreleri açısından en verimli beyinlere sahip. Yani Beast Boy hiç olmadığı kadar güçlü şekilde konsantre olabilecek. Gar burada korkunç acılar çekerek başka bir varlığa dönüşmeye çalışıyor. Zihinsel direnç ve fiziksel acı çok yüksek. Raven zihnine giriyor onun. Acısının bir kısmını kendisine alıyor. Biraz da olsa rahatlayan Gar devasa bir ızdırapla Starro'ya dönüşüyor. Bu arada atmosferde Necrostar Shazam'ı ele geçirmiş. Tohumların sayıları çok fazla. Beast Boy'a ne yapıyorsa acele etmelerini bağırıyor ekip. Ki o anda da Garro olay yerine geliyor. Kendisine Garro ismini koyan Beast Boy, Necrostar'a elinden geldiğince zihin saldırısı yapıyor. Dünyadaki köleleşmiş insanlar kurtulmaya başladı. İşe yarıyor. Necrostar Garro ile cebelleşmek için köleleri salıyor. O anda Cyborg olay yerine geliyor ve boom tüneli açmak üzere çalışmaya başlıyor. Fakat bu boom tüneli o kadar büyük olacak ki ancak 2 saniye açık tutabilecek. Boom tüneli onu evrenin en soğuk yeri olan Boomerang Nebula'ya gönderecek. Ve orada onu donduracaklar. Nitekim başarıyorlar. Ancak uzaydaki bu oluşan sessizliği başka bir şey bozuyor. Dr. Hate. Dr. Hate isimli bu kişi her kimse Garro'ya bir çeşit saldırı yapıyor ve Beast Boy uykuya dalıyor. Yani artık kontrolden çıkmış bir Garro kalıyor geriye. Dr. Hate Garro'ya sesleniyor. Amanda Waller'ın selamı var. Raven Garr'ı artık hissedemediğini söylüyor. Batman ise atmosferde durduğunu belirtiyor. Ama o artık bildiğimiz Gar değil. Dr. Hate'in büyüsüyle şuurunu yitirmiş koca bir varlık ve dünyaya kendi tohumlarını kusmaya başlıyor. Ve o tohumlar insanları hayvanlara çeviriyor.
Raven Gar'a ulaşmaya çalışırken dünyada Animal Man kafayı yemiş durumda. Düzenin kaldırabileceğinden çok daha fazla hayvan var artık dünyada. İlk düşen süper güç Black Adam oluyor. Ardından bir çocuğu kurtarmak isteyen Batman ısırılıyor. Batman çocuğu Nightwing'e fırlatırken merak etme seni yakalayacak. O konuda çok iyidir diyor ve çocuğu kurtarıyor. Çocuğu kurtarıyor ama ağır yaralanıyor. Nightwing çocuğu alıyor, ardından da hayvan insanların arasına dalarak Batman'i çıkarıyor. Ama yaralı Batman'e saldıran bir yılan kadın ağzından kustuğu tohumlarla onu da kendi saflarına katıyor. Oracle'dayız. Dünyada milyonlarca hayvan insanın gerçekleştirdiği yıkımı canlı şekilde izliyor. Black Adam kendi halkını tek tek öldürüyor. Bu arada Batman Nightwing'e hiç geri durmadan girişmiş durumda. Nightwing Bruce Wayne kurt adama dönüşmeden önce bir şey fark etmiş. Onu dönüştüren tohum başka bedenden çıkıp onu seçmiş. Nightwing burada tohumların yakınlarda daha güçlü bir beden varsa onu tercih ettiğini varsayıyor. Oracle'a bunu söylüyor. Derken kurt adam Bruce onu denize gömüyor. Oracle tüm süper güçlere durumu aktarıyor. Tohumlardan ne yapıp edip uzak durmalılar. Amanda Waller, Peacemaker ve Dr. Hate'le birlikteyiz. Kontrollü bir kaos derken bunu kastetmemiştim diyor Waller Dr. Hate'e. Dr. Hate gücünü kaos tanrısından alıyormuş. Daha az kaos istiyorsan başkasını seçmeliydin diye kafa buluyor. Waller Amerikan başkanından dünyayı kurtarmak için tam yetki istiyor. Justice League artık yok. Titans'ta nasıl batırdı her şeyi birlikte gördük. Dünyanın sonu gelmeden bana tam yetki verin. Batman ve Nightwing'e dönelim. Nightwing düşüşle birlikte kurt adam Bruce'u kafeslemiş. Donna ve Corey'leyiz. Bir yandan Black Adam'ı durdurmaya, bir yandan da tohumlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Fakat çok fazla tohum var. Corey son çare olarak dev bir Starbolt patlatıyor. Etraf sakinleşti. Fırsat bu fırsat Flash'lar hayatta olan sivilleri Kahndaq dışına çıkarıyorlar. O anda Raven Donna'ya sesleniyor. Uzayda ona ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bruce kurt adamı incelemek için enerjiden oluşan bir kafese almışlar. Nightwing'in komşusu olan Dr. Clancy, Nightwing'i tedavi ederken ortama Dedektif Chimp yani Bobo geliyor. Doktor onu bir an hayvan insanlardan sansa da Nightwing onları tanıştırıyor. Gotham'a inmekte olan bir uçakla birlikteyiz. Bir grup kuş insan uçağa saldırıyor. Uçak düşmek üzereyken Power Girl imdada yetişiyor. Ama bu sefer de kuş insanlardan bir tohum o bedeni terk ederek Power Girl'ü ele geçiriyor. Power Girl bir Krypton efsanesi olan ve bir zamanlar Nightwing'e aşık olan Flamebird'e dönüşüyor. Isı ışınlarıyla uçağı patlatmak için saldırıyor ki araya başka bir Kryptonlu Jonathan Kent giriyor. Herkes sakin olsun. Bu bende.
Onu alıp oradan uzaklaştırıyor. Corey Black Adam'la baş başa kalmış. Kendisini ısıran Black Adam'ı tuttuğu gibi yere vuruyor. Bir anda Black Adam duruyor ve kaçıyor. Bobo burada bu varlıkların tamamen birer hayvan haline geldiklerini anlıyor. Kendisinden daha güçlü bir canlıya denk gelince kaçıyorlar. Bobo ayrıca hayvan insanları incelemiş. Organize şekilde şehirlerin alt yapılarına saldırdıklarını görmüş. Bu emrin daha yukarıdan geldiğine emin. Şimdi daha yukarıdayız. Dünyayı süper kahramanlar savunurken Raven artık Gar'ın zihnine ulaşamadığını, sadece bu dünya istilacı varlık kaldığını söylüyor. Donna'dan ikna kementini kullanıp onu durdurmasını istiyor. Donna bunu deneyeceğini ama başarsa bile uzun süre kendisine itaat etmeyeceğini, zihninin çok güçlü olduğunu söylüyor. Süper kahramanlar Donna devreye girince dünyaya yardıma iniyorlar. Tüm bunlar olurken Stryker adasının hapishanesinde köpek balığı insanların saldırısı altında Waller, Lex Luthor'la buluşmuş. Waller, Lex Luthor'un Batman'den çaldığı bir şeye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Onu vermezse öldürmekle tehdit ediyor. Ardından da ekliyor. Beast Boy'u öldürme vakti geldi. Final bölümünde görüşmek üzere.